Balık yükselen balık ve ay burcu balık olan arkadaşlar, bu video sizin için ve en baştan şunu söyleyeyim. iki bin yirmi altı yılı sizin için hayal yılı değil, gerçekleşme yılı. Devam etmeden önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bu tarz astrolojik analizlerin devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Doğum haritanıza özel danışmanlık almak, iki bin yirmi altıyı kişisel olarak nasıl yaşayacağınızı net görmek isterseniz, Astrolog Özleyiş hesabımdan benimle iletişime geçebilirsiniz. Şimdi gelelim iki bin yirmi altıya. iki bin yirmi altı yılı Balık burcu için hissediyorumdan çok, bunu neden hala taşıyorum sorusunu sordurur. Bu yıl kaçış yok. Hayaller, korkular ve bastırılan duygular aynı anda görünür olur. Ama bu seni yormak için değil, olgunlaştırmak için yaşanır. En dikkat çekici etki şu: iki bin yirmi altıda Balık burcu mutlaka bir konuda uyanış yaşar. Bu bir ilişki, bir bağımlılık, bir hayal ya da kendine anlattığın bir hikaye olabilir. Özellikle Mart ve Kasım ayları kaderi tetikler. Bu aylarda yaşananlar seni sisin içinden çıkarır. İlişkisi olan balıklar için bu yıl sınırlar önemlidir. Sevgiyle fedakarlık arasındaki çizgi netleşir. Nisan ve Eylül aylarında ilişkilerde gerçekler konuşulur. İlişkisi olmayan balıklar içinse ruhsal bağ hissi veren bir tanışma ihtimali vardır. Ancak bu kişi seni kurtarmaz, kendini kurtarman gerektiğini hatırlatır. Yeni aylar özellikle Şubat ve Haziran aylarında yeni bir içsel düzen kurma fırsatı verir. Ruhsal çalışmalar, yaratıcılık ve sezgisel alanlar desteklenir. Dolunaylar ise bırakmayı öğretir. Ağustos ve Aralık dolunayları artık bu yük sana ait değil der. Para konularında iki bin yirmi altı farkındalık ister. Duygusal harcamalar ve belirsiz kazançlar yerine net planlar kazanır. Ekim ayı maddi anlamda göz açıcıdır. Sağlıkta bağışıklık sistemi, ayaklar ve duygusal yorgunluk öne çıkabilir. Dinlenmek, yalnız kalmak ve içe dönmek bu yıl şifadır. iki bin yirmi altı Balık burcu için bir kaybolma yılı değil, uyanış yılıdır. Kendinden kaçmayı bıraktığında hayat sana yaklaşır. Bu yolculukta hepinize sezgilerinizin güçlendiği, kalbinizin hafiflediği ve ruhunuzun huzur bulduğu bir yıl diliyorum. iki bin yirmi altının size şifa, farkındalık ve mutluluk getirmesi dileğiyle.